Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Balıkların yeni balık aldım arkadaşlar Pet Shop'tan. Balıkları göstereceğim arkadaşlar size. 3 tane vardı arkadaşlar. Birisi şu arkadaşlar. Şu beyaz olan. Diğeri de şuradaki beyaz. Bir de şuradaki beyaz arkadaşlar. Bu 3 tane vardı arkadaşlar. Ben de az olduklarını hissettim ve akvaryumum büyüktü. Hem kum aldım. Böyle işte ağaçlar aldım. Büyük balık, Japon balığı var. Onu aldım. Arkadaşlar fiyatları büyükten küçüğe doğru gidiyor. Yani şu büyük turuncu olan 50 TL. Siyah olan da 50 TL. Diğer küçükler zaten 15, 20, 30 arası değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunlara şöyle yem veriliyor şu şekilde. Balık, Japon balığı yem arkadaşlar. Gösteriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle yem veriyorum işte. 9 tane balığım var. Arkadaşlar eğer diğer balıkları da görmek istiyorsanız 5 like atın arkadaşlar. 5 kalpe diğer balıkları göstereceğim. Veya ben belki gösterebilirim de arkadaşlar. Ama bu videoda göstermeyeceğim kesin. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an 13 aboneyim. Beni izleyenler bilir. Kimse izlemiyor zaten. Arkadaşlar 15 abone olmama çok az kaldı. Arkadaşlar lütfen abone olun. İyi seyirler.